Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte rahatlatıcı bir video çekeceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi bunları tekrar birleştiriyorum. Ve sonra bunları senkronize bir şekilde keseceğim arkadaşlar. Bu sefer daha değişik keseceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bunları birbirinden daha çok uzak koyuyorum ki daha değişik bir şekilde kesebilirim. Evet, başlıyoruz. Şimdi bunları birleştirip sizin yanınıza geliyorum ve bunları daha yakından inceliyoruz. Hemen bunları birleştirelim. Evet. Yumurtanın yarısı uçmuş. Dur hemen onu alıp geliyorum. Evet. Şimdi gelin başlayalım. Yakından. Evet, diğer sebzelerimi de aldım. Hemen kesiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.